Burdur. <laughs> Bismillahir-rahmanir-rahim. Demə dostlar, gördüyünüz şırdax. Birincidə hazırlamışam. Deyəsən biraz gücünü çox vermişəm içini şiş. Amma qəşəng bir şey oxşayır. Görək necə olar. Bunu biz birincisini bölək. Görək nəz olur. Dadını ondan sonra baxaq. O, içdə belə dostlar, bax içdə belə olurmuş. Düyli-müyli. Nə qədər düzdür. Bunu belə eləyirlər. Oh, öyle ha. Sonra bunu diyersen böyle belli ya biz böyle yiyemiyor, böyle Bak, Bol, bu bir şey bir oğlum. Neden? Demek ki bu şey daha başka ben düz pişirmemişim, başka ben yaş pişirmemişim. Evet, dadı yani süper mükemmel değil. Hamus tarifi ay mükemmeldi, ay böyledi. Anlam bir şeydim düz, düğüsünü düz deyelim. Biraz çok eləmişim, artıq eləmişim. Birinci dəfə deyil. Ama doğru da sen dediğin deyin, elə mükemmel de deyil. Biraz belentinle, bir yani o kadar da deyil. De. Yani bu, ay belə deyil, ay belə deyil. o deyil. Bakın, mən yaxşı ama yani o deyil.